SolidWorks Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Katı model oluşturma dersimizin 16.sına hoş geldiniz. Ekranda görmüş olduğunuz şekli çizeceğiz. Hemen başlayalım. Yeni diyorum. Parça diyorum. OK. Sahne kısmına geliyorum ve buna düz beyaz diyorum. Sonra ön düzlem diyorum ve çizim diyorum. Çizim kısmına gelip line komutumu alıyorum ve buradan çizmeye başlıyorum. Sonra her iki çizgimi seçiyorum ve bunlara eşit diyorum. Okey. Şimdi merkez noktamı seçiyorum ve çizgimi seçiyorum. Bunlara orta nokta diyorum. Sonra ölçü komutumu alıyorum. Buna 58 diyorum. Buraya 76. Sonra unsurlar kısmına gelip katı oluşturma diyorum. Bu kısımdan orta düzlem diyorum. Buraya 74 diyorum. Okey. Kısma geliyorum ve buna dik diyorum. Çizim kısmına gelip çizim diyorum. Ve buradan line komutumu alıyorum. Bu noktadan çizmeye başlıyorum. Buna seç diyorum. Şimdi ölçü komutumu alıyorum. Bu noktadan buraya 10 diyorum. Aynı şekilde bu noktadan buraya da 10 diyorum. Buna yarı çapıma 15 diyorum. Okey. Şimdi bu noktamı seçiyorum. Burayı seçiyorum. Teğet diyorum. Okey. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bunlara teğet diyorum. Okey. Aynı bir şekilde buna da teğet diyorum. Merkez çizgimi alıyorum. Bu noktadan bu noktaya getiriyorum ve seç diyorum. Bu çizgimi seçiyorum ve yatay olarak yap diyorum. Okey. Ölçü komutumu alıyorum. Bu kısım 43 olacak. Otomatikman olmuş. Şimdi daire komutumu alıyorum. Bu noktaya daire çiziyorum. Sonra ölçü komutumu alıp dairemin çapına 10 diyorum. Okey. Unsurlar kısmına gelip kes diyorum. Buradan tümünden diyorum. Okey.
Şimdi görünümler kısmına geliyorum ve yeşil rengimi veriyorum. Sonra bu yüzeyimi seçiyorum ve buna dik diyorum. Çizim kısmına gelip çizim diyorum. Buradan daire komutumu alıyorum. Merkezden çizmeye başlıyorum. Ölçü komutumu alıyorum. Dairemin çapına 60 diyorum. Okey. Şimdi line komutumu alıyorum. Bu noktadan bu noktaya geliyorum. Tekrar line komutumu alıyorum. Bu noktadan bu noktama geliyorum. Bunlara yatay yap diyorum. Aynı şekilde buna da yatay yap diyorum. Sonra ölçü komutumu alıyorum. Buradan buraya 52 diyorum. Bu noktadan bu noktaya 26. Okey. Sonra objeleri budala komutunu alıp bu kısımları trimliyorum. Okey. Unsurlar kısmına gelip katı oluşturma diyorum. Ve kalınlığımı 10 diyorum. Bu yüzeyimi seçiyorum ve çizim diyorum. Çizim kısmına gelip daire komutumu alıyorum. Merkezden bir daire çiziyorum. Sonra ölçü komutumu alıp dairemin çapına 42 diyorum. Unsurlar kısmına gelip katı oluşturma diyorum. Kalınlığına 30 diyorum. Tekrar bu yüzeyimi seçiyorum ve çizim diyorum. Çizim kısmına gelip daire komutumu alıyorum. Merkezden çizmeye başlıyorum. Sonra ölçü komutumu alıp dairemin çapına 35 diyorum. Okey. Unsurlar kısmına gelip katı oluşturma diyorum. Kalınlığına 105 diyorum. Okey. Bu yüzeyime geliyorum ve buna dik diyorum. Çizim kısmına gelip çizim diyorum. Sonra bu dairemi seçiyorum ve objeleri dönüştür diyorum. Sonra line komutumu alıyorum. Bu noktadan bu noktaya geliyorum ve seç diyorum. Buna yatay yap diyorum. Okey. Sonra ölçü komutumu alıp bu noktadan buraya 7.50 diyorum. Objeleri budala komutunu alıp bu kısmı trimliyorum. Sonra unsurlar kısmına gelip kes diyorum. Buraya 64 diyorum.
Sonra unsurlar kısmından pah diyorum. Buraya 2 diyorum ve bu dairemi seçiyorum. Okey. Şimdi görünümler kısmına geliyorum. Stil diyorum. Buradan brushed stil diyorum. Arkadaşlar, çizimimizi gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.